Oynar esen yel, esen yel, esen yel, götürer yar.
Say hey hey hey. Say hey hey.
Sürmeli gelin, on parmağın onu birden kınalı gelin. Göbeli gelin, edalı gelin, kaşları gözleri balam sürmeli gelin. On parmağın onu birden kınalı gelin. Mezeden olan, bıyık bezeden olan, iğnenin deliğinden, kısa gözeden olan, babam sana kız vermez, git para kazan olan, babam sana kız vermez, git para kazan olan. Derenin geveni, geven sarmış geveni, paşadan emir gelmiş, seven alsın seveni. Paşadan emir gelmiş, seven alsın seveni. Eze mezeden olan, bıyık bezeden olan, iğnenin deliğinden, kısa gözeden olan, babam sana kız vermez, git para kazan olan. Babam sana kız vermez, git para kazan olan. Erikler çiçek açtı, etrafa koku saçtı. Sevdim murad almadım, bıraktı beni kaçtı. Sevdim murad almadım, bıraktı beni kaçtı. Eze mezeden olan, bıyık bezeden olan, iğnenin deliğinden, kıza gözeden olan, babam sana kız vermez, git para kazan olan. Babam sana kız vermez, git para kazan olan.
Halay güldürsün ellerin yari, sürmeli gözler süzülsün ömrümün bari, sürmeli gözler süzülsün ömrümün bari. Halaya girmeyelim ellerin yari, eli kolu çözülsün ömrümün bari, eli kolu çözülsün ömrümün bari. Çıktım kerpiç duvara ellerin yari, el etmez yara ömrümün bari, el etmez yara ömrümün bari. Eski yar şöyle dursun ellerin yari, can kurban yeni yara ömrümün bari, can kurban yeni yara ömrümün bari. Gerçi vurdum kalmaz ellerin yari, kanı sel olmuş akmaz ömrümün bari, kanı sel olmuş akmaz ömrümün bari. Eskiden sevdiğim yar ellerin yari, dönüp yüzüme bakmaz ömrümün bari, dönüp yüzüme bakmaz ömrümün bari. Erzincan'da kemanda, Tello kurban tello can, yar gelir oynamaktan, tello kurban tello can, yarın parmağı şişmiş, tello kurban tello can, ben çalıp oynamaktan. Oy tello tello tello, tello kurban tello can, yar tello tello tello, tello kurban tello can.
Erzincan'dan Kemal'dan,
Tello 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 can.
Kervan gelir sabahtan,
Tello kurban tello can.
Anam babam Erzincan,
Tello kurban tello can.
Sen ne hoşsun Irak'tan,
Tello kurban tello can.
Oy delo delo delo, delo kurban delo can, yar delo delo delo, delo kurban delo can.
Evet. Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği Korosu'nu alkışlıyoruz. Ve çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık.
Kara yer kara yerde gülbiter kara yerde verin benim yarimi başkası kara yerde verin benim yarimi başkası kara yerde oy nesine nesine kurbanım ya sesine hastalandım gelmedin yetiş son nefesime hastalandım gelmedin yetiş son nefesime. Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Suda pişmiş mısırı tuzlayıp yiyeceksin. Mısırın türküsünü benden dinleyeceksin. Mısırı kuruttun mu, ambarda kuruttun mu? Gene çalıp yerdi bunları unuttun mu? Bunları unuttun mu? Mısırı kuruttun mu, ambarda kuruttun mu? Gene çalıp yerdi bunları unuttun mu?
Oh nenni koçari.
Beşi vurur canını, haydi haydi koçari. Oy kız sarayım seni, oh nenni koçari. Geçsin yürek yangını, haydi haydi koçari. Oh nenni koçari, koçari benim yarim. Oh nenni koçari, koçari benim yarim. Oh nenni koçari, koçari kimin yari? Oh nenni koçari, koçari benim yarim. Oh nenni koçari, koçari kimin yari? Oh nenni koçari, koçari benim yarim.
Çok teşekkür ediyoruz. İki ayaklarını bir pabuca sığdırdık ama emeklerinize sağlık.
Ayağınıza sağlık canım.
Evet, e, çok teşekkür ediyoruz sizlerin de. Hemen almıyoruz. E, Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği Meclis Başkanı İbrahim Turan'ı buraya davet ediyoruz. Hem evet, koro üyelerine birer teşekkür belgesi veriyoruz. Evet.
Bu e, anlamlı günde hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten çok mutlu olduk. Hep beraberiz. O temennimiz bu etkinliğimizin bundan sonra da daha coşkulu bir şekilde devam etmesi. Hepiniz katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi e, koro şefimize, Nilgün hocamıza e, bu e, etkinlikten dolayı bütün koro sanatçılarımıza, saz sanatçılarımıza, ses sanatçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel dakikaları yaşattılar bize. E, bir büyük bir alkış istiyorum kendilerine. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi koromuzu hızla e, sahneden alıyoruz. Alkışlarınızla, çok teşekkürlerimizle ve şimdi birazdan huzurlarınızda huzurlarınızda saygıdeğer Güler Duman.